Mine Kırıkkanat, kehanetin kerameti. Mikronezya sahillerinin yaşlı balıkçısı Buzuki Ezikoviç'in makus kaderi Yol Partisi iktidarıyla başlamış, Yol Partisi iktidarıyla sürüyordu. Ancak kötü kaderini kendisinin çizdiği de söylenebilirdi. Ahalinin balıksız balıkçı diye andığı Buzuki hem işsizdi hem de akılsız. Yolculardan yediği tüm kazıklara rağmen yol tanrısı Ola tapınıyor, hatta yoksulluğu arttıkça tapınması da katlanıyordu. Onun bilmediğini kafasına sokmaktansa bildiğinin mabadına girmesine izin veren bir mümin olduğu, mahalle papazı Basar Koyerski'nin de kulağına gelmişti. Propagandaya önem veren papaz, ara sıra balıkçının viran evine ziyaret düzenleyip yardım kolisi getiriyor, Ezikoviç ailesiyle fotoğraf falan çektiriyordu. Çocuklarını da imanlı yetiştiren Buzuki, bir gece küçük kızı Malume'nin "Tanrım ol, sen sen ol, annemi babamı ninemi koru duasını elveda dede diyerek bitirdiğini duydu. Çocuğa niye dedene veda ettin diye sorunca, bilmiyorum içimden öyle geldi yanıtını aldı. Ertesi gün adamcağız ölüverdi. Buzuki her gece kızının duasını dinlemeye başladı. Aradan birkaç ay geçmişti ki Malume'nin "Tanrım ol, sen sen ol, annemi babamı koru, elveda nine diye yalvardığını duydu. Ertesi gün kadıncağız ölüverdi. Mümin balıkçı Buzuki Ezikoviç artık Malume'nin kahin olduğuna inanıyor, dualarını korkuyla izliyordu. Birkaç hafta sonra kızın "Tanrım ol, sen sen ol, annemi koru, elveda baba dediğini duyunca ödü koptu. Gözüne uyku girmedi. Sabah erkenden kendini dışarı attı. Her an yere yığılıp ölecekmiş korkusuyla avare avare dolaştı. Gece yarısı hala ölmeyince umutla evine döndü. Karısı Buzika endişeyle onu bekliyordu. Nerede kaldın diye sitem etti. Buziki içini çekti. Sorma, hayatımın en kötü günüydü. Ama neyse, geçti bitti. Sen nasılsın? Kadıncağız neredeyse ağlayacaktı. Benim başıma geleni bilsen, kötü gününe şükredersin diye hıçkırdı. Bu sabah papaz Koyerski yardım kolisi getirmişti. Kapının önünde düşüp öldü.